Ne yaptın şimdi? Ne yaptın oğlum? Ne yaptın şimdi? Ne yaptın bunu? Kaan niye okulda değilsin oğlum sen?
Okul bana göre bir yer değil usta. Ben bir deryadır tutturmuşum gidiyorum. Deryalı içkiler içip sarhoş oluyorum.
Ne içkisi oğlum bu yaşta?
Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin, biraz derya sürüyorum güzelleşiyor.
Denize.
Şarkılar söylüyorum, şiirler yazıyorum derya üstüne. Saatim hep deryaya beş var. Ya da deryayı beş geçiyor.
O kadar oldu mu ya?
Yani usta kısaca iki kere iki dört eder, elde var derya.
Allah Allah, Allah Allah. Hala iki kere iki dört eder, yok elde var derya. Laflara bak, laflara bak. Allah aşkına laflara bak. Hah, sen okula gitme böyle cahil kalırsın işte. Oğlum iki gram aklın vardı, onu da verdin deryaya.
O sepetteki ne usta?